Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya-Ukrayna savaşı şiddetlendi. Tanklar hızlı bir şekilde ilerliyor. Rusya devleti sivil halkı hedef alarak başkente ölüm yağdırdı. Rusya-Ukrayna savaşından elimize ulaşan son dakika bilgisine göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna Devleti'nin doğusundaki Donbas özel askeri operasyon başlattığını duyurmuştu. Operasyondan hemen sonra askeri birlikler Ukrayna topraklarına girerek hava saldırısına başladı. Rusya Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamasında Ukrayna'daki hava savunma sistemleri, askeri havalimanları, hava kuvvetlerinin yüksek hassasiyetli silahlarla beraber etkisiz hale getirildiğini duyurmuştu. Son dakika açıklamasına göre Rusya askerlerinin Kiev'e girildiği belirtildi. Öte yandan Kremlin'den işgalle ilgili ilk açıklamalar yapıldı. Gelen son dakika bilgisine göre Putin yaptığı açıklamasında şu anda yaşanan zorunlu olarak yapılması gereken bir önlemdir. Bize bu şekilde hareket etmekten başka bir yol bırakılmadı ifadesini kullandı. Ayrıca ABD Başkanı Joe Biden ise Vladimir Putin'in savaşı seçtiğini, sonuçlarına katlanacağını söyleyerek bizim güçlerimiz Rusya devleti ile Ukrayna'da çatışmaya girmeyecektir. Ama NATO müttefiklerimizi kesinlikle doğuda koruyacağız diyerek bir ifade kullandı. İşte dünyanın konuştuğu Rusya-Ukrayna savaşından son dakika gelişmelerimiz bu şekilde. Değerli izleyenler, ayrıca Rusya yaptığı açıklamasında sivil halk hedef almayacağını ifade etmişti. Ancak bugün itibariyle Rusya tankları tam manasıyla Ukrayna halkını hedef alıyor. İlerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.